TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Murat, elimde bir Ryzen işlemci var.
Evet.
Okuması zor.
1600.
Ryzen 5 1600, evet.
Hı. Şimdi Ryzen 5. Bir de 3 var, o hala gelmedi. Biz bugün iki işlemciyi değerlendiriyoruz. Elindeki 1600, bir de bunun içinde şu an çalışan 1400 var.
Hı hı.
Şimdi bütün Ryzen ailesini biz hani böylelikle tamamlamış olacağız. Bizde diğerlerinin de hani şey konusu geçmişti.
Hı hı.
Tepeden başlarsak 1800X, 1700X, 1700, 1600X, 1600, 1500X ve 1400.
Oh, iyiymiş.
Şimdi göründüğü kadar karışık değil aslında. Şöyle, yani bunların hepsi performansına göre sıralanıyor diye düşünebilirsin. Ama farklılıklar şu, mesela X olan var, X olmayan var. Tekrar hatırlatalım.
Hı hı.
X olanlar daha çok overclock oluyor. Olmayanlar daha az overclock oluyor. Ve tabi saat hızları da birazcık daha düşük oluyor onların kutusundan çıktıkları hızlar.
Tamam.
Ama şey düşünme, yani Ryzen işlemcilerine bakıyorsun. Mesela bu 1400'ün hızı 3.2 GHz. En tepe 1800 3.6 GHz zaten.
Hı.
Ryzen'de öyle hani uçan kaçan hızlar yok.
Ama çekirdek farklılıkları falan oluyor değil mi?
Çekirdek farklılıkları var.
Tabii.
Şimdi birazdan da ona gireceğim. Şöyle şimdi baktığın zaman 1400'ü kenara koy. 1500X'e kadar aşağıya gelenlerin hepsinde 16 megabayt L3 cache varken bunda 1400'de 8 megabayta düşüyor. Bu biraz ekonomik versiyon çünkü.
Tamam.
Birazdan onu da söyleyeceğim. Çekirdek olarak da 1600X'e kadar olan modeller 8 çekirdek ama 16 thread çalışıyor.
Hı hı.
1600X ve 1600'ler 6 çekirdekli. 1500X 4, 1400'de 4 çekirdekli ama hepsinde hyperthreading'in muadili olduğu için işte orada Intel'de onu söylüyoruz ya, hyperthreading var deyince 2 ile çarpıyorduk.
4. Tamam. Hı hı. Tamam.
Burada da onun muadili var. O yine 2 ile çarpıyorsun. Ama Intel'den ne farkı var? Intel'de hyperthreading olmayan i5'ler var.
Hı hı.
Dolayısıyla onlar da 4 aldın mı 4 kalıyorlar. Zaten Ryzen'in de en büyük artısı neydi? Aynı paraya daha çok çekirdek sunmasıydı.
Doğru.
Bunun yanında tabii bunların bir de turbo hızları var ama turbo hızlarında mesela bu kadar çok çekirdek o hızlara ulaşamıyor.
Hı.
Onun işte iki çekirdekte burada yazan işte mesela 1600'ün için ne diyelim 3.2'den 3.6'ya çıkıyormuş.
Hı hı.
İki çekirdekte falan çıkıyor, sonra daha az çıkıyor.
Az. Yani sonuçta işlemcinin bir işte TDP bütçesi var diyelim.
Evet, onu tutturması gerekiyor.
Onu ya bir çekirdeğe iki çekirdeğe yayıyor ya hepsine birden yayıyor.
Aynen.
Onu otomatik ayarlıyor AMD.
Evet. Ya da sen ne yapıyorsun? Ben başlarım böyle işi diyorsun. Kendin overclock'u kendin yapıyorsun.
Hı.
Orada şey senin elinde. Yani çekirdeklerin hepsi çalışsın falan. Onları deneyerek bulabilirsin.
Orada zaten başka şeyler de devreye giriyor sonuçta. Sana eline gelen işlemcinin biraz şans faktörü işte hani üretim teknolojisinden kaynaklanan falan.
E tabi. Şans faktörü var. Bak, şeyi garanti edebiliyoruz. X serisi daha iyi overclock olur diyebiliyoruz. AMD onları ona göre seçiyor çünkü.
Hı hı.
X olmayanlar daha az overclock oluyor ama güzel tarafı şu. Bu işlemcinin hepsi çarpan kilitsiz.
Hı
Burada seni limitleyen anakartın.
hı. Hı.
Bunun içindeki anakart X370, onu daha sonra inceleyeceğiz.
İstediğin gibi overclock yap. B350'de de yapabiliyorsun.
Hı hı.
Yani orada önün rahat.
İnce ince uğraşabilirsin yani.
İnce ince uğraşabilirsin, aynen öyle. Peki bu iki işlemcinin ne özelliği var? Şimdi 1600X zaten vardı. Hatta biz demiştik ki fiyat performans ürünü bu demiştik.
Evet.
Bu X olmayanı biraz daha ucuzu işte aslında bakarsan. Şöyle fark var. 95 Watt TDP değeri yerine 65 Watt TDP var senin elindekinde.
Hı. Çok iyi.
Şimdi bunu neye göre alıyorsun biliyor musun? Şimdi bunlar aslında kutusundan fanlı çıkan modeller. Bize böyle geldi.
Hı hı.
Fansız geldi. Biz kendi soğutucumuzu taktık ama şöyle X olmayanlar sana işte bir soğutucu masrafından kurtarıyor ama orada güzel taraf şu. Sen bir fan seçeceksin, soğutucu seçeceksin. İşte adam orada şey yazıyor. Diyor ki TDP'si şuraya kadar olan işlemcileri soğutur diyor.
Hı.
Bu da oradan bakıyorsun TDP'sini, ha diyorsun bu bunu soğutabilir.
Hı hı.
Şey falan dahil. Sen bunu overclock'la dayadın voltajı, o uçtu gitti. Onları kastetmiyorum. Ama işte
Ama sonuçta orada ne kadar da yiyebilirsin yani işte.
tabii küçük bir kasa toplarken önemli oluyor. Çünkü oraya işte low profile soğutucu takacaksın. Adam demiş ki ben 65 Watt'a kadar soğuturum.
Doğru.
O zaman diğerini takamıyorsun işte.
Hı hı.
Yani takarsan çok ısınır. Bunu alıyorsun. En büyük fark o. Yoksa hani aradaki fiyat farkını da işlem baktığın zaman 100 lira fark var. Saat hızlarına bakıyorsun. Tabii 65 Watt TDP'nin bir dezavantajı 3.2 GHz'de başlıyor.
Hı hı.
X olan 3.6'dan başlıyor.
Hı.
Yani daha da hızlı aslına bakarsan.
Tamam.
100 lira için hani ben verirdim ama şeye bilemezsin. 65 Watt lazımsa sana işte o zaman o işlemciyi özel kılıyor.
Hı. Evet. Yani normalde sadece performans açısından bakıyorsan 100 lira fark için X alınır.
Evet. Tabii.
Ama senin kısıtlaman işte güç tüketimi ise vesaire ise dar yerde kullanacaksan falan az önce söylediğin gibi bu 1600 o zaman iyi bir seçenek haline geliyor.
Evet. Aynen. Kesinlikle öyle. Burada Cooler Master'ın Masterbox 5 versiyonunu kullanıyoruz.
Hı hı.
Bu soğutucu da Hyper, şimdi Cooler Master'ın 212X soğutucusu. Bak gördüğün gibi çok hani derli toplu güzel bir soğutucu. O kadar çok da büyük bir şey değil.
Evet.
Bu soğutucuyla genelde ben hani yüksek performanslı TDP'leri yüksek işlemcileri 50, 60 ve 70 derece arasında bir yerde sessizken tutabiliyorum.
Tamam.
Mesela bu 1400 işlemcisi daha biraz daha düşük olan işlemci, o da 65 watt yani.
Hı hı.
Onlar da işte 55 derece civarlarında çalışıyorlar. Öyle bir fark yaratıyor.
Hı.
İstersen bunun devrini arttırıp daha da aşağı çekmen mümkün ama çok sessiz çalışıyor hani sistemin geneli.
Sıcaklıkları.
Ben bozmuyorum o yüzden.
O daha önemli. Hani sonuçta 40'a çeksen ne olacak?
Evet. Çok bir şey değişmeyecek.
55-40 bir şey değişmeyecek yani.
Ne değişecek biliyor musun? X serisi aldın ya. XFR denen bir şey var. Hani birazcık kendini overclock ediyor.
Hı hı.
Baktı ki sıcaklık 60 civarında bir daha overclock ediyor.
Biraz daha yapabiliyor.
X olmayanlar da bu XFR çalışıyor. Ona çok itiraz etmişlerdi. Ben çalışıyor deyince hayır çalışıyor.
Hı hı.
Çalışmıyor değil. Ama 50 MHz yapıyor.
Hı.
Bazısında 100, bazısında 200 X modellerinde. Bunlar da X olmayanlar da daha az overclock yapıyor.
Daha düşük yapıyor.
Onun için sıcaklığa bakıyor işte.
Hı hı.
Ama dediğim gibi sen bunların hiçbirini aldırmayıp kendin de overclock yapabilirsin.
1400'ün daha farklı bir özelliği var. 1400 şu anda bugün itibariyle alabileceğin en düşük Ryzen.
Hı. Fiyat olarak.
R3 yok çünkü. Henüz gelmedi. Dolayısıyla şimdi sen modern bir AMD sistem kurmak istiyorsun diyelim. Ryzen alamazsan kuramıyorsun gibi bir durum var. AMD'nin AM4 uyumlu Ryzen olmayan eski nesil ama onlar da 7. nesil oldular. İşlemcisi var aslında. Ama Türkiye'de yok.
Türkiye'de.
Artı şöyle, onu almak ister misin? O da ayrı konu bunlar varken. Hani 1400'ün fiyatı 755 TL.
1400'ün fiyatı ne kadar? Hı.
Yani 180 dolarlık bir işlemciye bakıyorsun. Ama ne oldu? 4'e 8 çalışıyor. Yani 4 çekirdek 8 thread çalışıyor.
Hı hı.
İşte cache'i birazcık düştü 8 MB'da, yani bayağı düştü aslında, 16'dan düştü.
Hı hı.
3.2 GHz 1400, 3.4'e de overclock oluyor. 65 Watt TDP'si var. Bu durumda hani neye denk geliyor dersen de işte bak Intel'in 7350K'sı 2 çekirdek 4 thread.
Hı hı.
O bununla kafa kafaya fiyat olarak. Bir de şey denk geliyor hani biraz daha çok azıcık çıkarsan işte 190 dolara Intel'in i5 7400, o daha iyi bir karşılaştırma.
Hı
3 GHz 3.5 GHz arasında çalışıyor. 4 çekirdek hyperthreading yok mesela onda. Dolayısıyla bu sana yine orada aynı fiyatlara daha çok donanım veriyor. Bir de dikkat ettiysen 7400'de K yok.
hı.
Hani bunun bir de overclock avantajı var. Yani şu an altlarda, orta ve altlarda i5'in karşısında bir Ryzen geldi mi otomatikman avantajlı oluyorsun.
Hı hı.
Nerede dezavantajlı oluyordun? Mesela 7700K'da. Çünkü hem K ne oldu? Niye böyle bir tablo çıktı? Intel AMD'nin üretim prosesi tarafında önünde gidiyordu.
Doğru.
Nanometre yarışında Intel hep öndeydi. Hep daha hızlı işlemciler sunabildi. Ama bir beceremediler, bir tökezlediler. TikTok stratejisini bıraktılar biliyorsun. Oyalanınca yetişti AMD. Fakat bak oyalanmanın bir avantajı da var. Aynı nanometrede çok oyalanırsan üretim prosesin geliştiği için daha hızlanıyorsun.
Orayı geliştiriyorsun, evet.
Mesela şimdi Intel ne yapıyor? Cevap olarak işte yeni bir işlemci ailesi duyurdu, X serisi.
Hı hı. Bir X'li bir seri geliyor, evet.
Evet, diyor ki ben diyor burada artık eski işlemcilerime göre %30 performans sunacağım. Bu çok önemli bir iddia. Hiçbir zaman 30 artmaz yani işlemciler Intel'de. 10-10 artarsa başına koyarsın. Ne oluyor? Çünkü 14 nanometrede adam bayağı bir vakit geçirdi, uzmanlaştı, rafine oldu.
Bir de Murat yapamayacağından değil yapmıyordu adamlar.
Tabii yapmıyor. Niye yapsın?
Sonuçta rekabet olmadan ilerleme olmuyor.
Tabii. Dolayısıyla bak şimdi 7700K gibi işlemcilerde sen yüksek hızlı 4 GHz'lerden bahsediyorsun. Çocuk oyuncağı. Hatta K olduğu için onu bir de gazlıyorsun. 4.5'lara falan rahat çıkabiliyorlar.
Hı hı.
Şimdi böyle olduğu zaman tamam orada bunu geçebiliyorsun az çekirdeğe rağmen. Çünkü bugün dünyasında az çekirdek hala geçer akçe, özellikle oyun tarafında.
Evet.
Ama iş profesyonel uygulamaya geçtiği zaman saat hızıyla onu kurtaramıyorsun.
Doğru.
Render'da vesairede bunlar parçalıyorlar.
Zaten dikkat ettiysen Intel'in yeni X299 platformunda da artık 18 çekirdeğe kadar ama işte şeyde burada biz fanilerin alacağı işlemciler 18 çekirdekli işlemci 2000 dolar.
Onlarda da evet çekirdekler daha fazla oldu. Doğru, çok pahalı.
Orada yine AMD senin şu an parana daha çok çekirdek veriyor.
Hı hı.
O çekirdek işine yarıyor mu yaramıyor mu meselesi konu. Keşke yarasaydı. Bence yazılımlar bugüne kadar geç kaldılar ama orada da bir tavuk yumurta meselesi var.
Hı.
Şimdi yazılımcı, evet, donanım olmadan da yazılımcı uğraşmıyor.
Donanım olmadan niye uğraşsın yazılımcı yani?
Adam da haklı.
Ya işte şeylere bakıyor Murat. Onların baktığı istatistikler o Steam'in vesairenin falan hani veya daha profesyonel kuruluşların yaptığı istatistik var.
Hı, tabii. Ya
Kullanıcıların kaç çekirdek kullandığına bakıp ona optimize ediyorlar.
tabii tabii. Adam şey diyebilir. Düşünsene, idealist bir adam çıkıyor, diyor ki ya 18 çekirdekli işlemciler. Ben öyle bir oyun yapayım ki işte muhteşem bir yapay zekası olsun.
Hı.
Yani havadaki toz zerresinin dolaşması bile hesaplansın. Yapar ama sadece 18 çekirdekli de çalışır. 5 kuruş kazanamadan batar gider adam.
Evet.
O yüzden bu işler olmuyor maalesef. Ha, AMD uğraşıyor. Daha çok çekirdekten faydalanabilsin, Ryzen'den faydalanabilsin diye oyunlar. Ama hangi oyunlarda uğraşıyor? Daha çok kendi tarafındaki oyunlarla uğraşabiliyor.
E tabi.
Zaman alacak. Şimdi Intel'in de çok çekirdek yarışına gelmesi herkes için iyi olacak. Çünkü bu sefer piyasada bunlar biraz bollaşabilirse çok çekirdek işi. Ne olacak? Adam da diyecek ki tamam artık ufak ufak var bu işler. Biz hadi girişelim, bu riske girelim diyecek. Ama şu anda en azından şey var. Bir işte ben bugün Intel'de kursan, AMD'de kursan bir sene sonra değiştireceğim diye kurmuyorsun ki.
Hı hı. Tabii.
Yıllarca gitsin diye kullanıyorsun. Zaman geçtikçe çekirdek aleyhine dönmeyecek o işler. Lehine dönecek.
Şimdi de zaman geçtikçe AMD'nin bir avantajı var. Platformu daha uzun süre destekliyor.
O öyle bir iddiası var.
Yani geçmişte öyleydi.
Evet.
Bunda da öyle olacağını söylüyor.
2020'lere kadar diyor ki biz bununla devam edeceğiz diyor.
Hani olur mu göreceğiz tabii onu.
Intel şeyi değiştirdi. Soketi değiştirdi yeni seride.
Genelde Intel'de hep anakartı değiştirmek zorunda kalırsın.
Evet. Bir de işte bak modern AMD sistem kurmaktan bahsediyorum. Kötüydü AMD'nin eski anakartları.
Hı. Evet.
Eskiydi. Kötü derken ya her modern özellik ayrı bir çiple sağlanmak zorunda kalıyordu. Şimdi toparlandı işte. Ryzen biraz hani baktı ki firmalar bu tutacak. Anakart üreticileri de Intel'e yaptıkları anakartların çok benzerlerini, aynı hani ekstra özellikli olanlarını AMD'ye de üretmeye başladılar. Orada bir anda AMD'de de mutlu oluyorsun şimdi şey, eğer Ryzen'e karar verdiğin zaman bir sürü güzel anakart çıkıyor önüne.
Hı hı.
Şimdi performans olarak 1400 ile 1600X arasında, 1600 arasında fark oluyor mu dersen oluyor. Çünkü birisinde 4, birisinde 6 çekirdek var. Ne oldu? Çok çekirdek kullanılan uygulamalarda kesinlikle öne geçiyorsun.
Hı hı.
Yani oyunlarda ekran kartının ben 580 nedeni bu sistemde çalışıyorlar işte.
Hı hı.
580'de ekran kartı ne derse oluyor. 1080p 580 için biraz daha kolay hedef. Orada o yüzden işlemci biraz kendini gösterebiliyor.
Hı hı.
Ya da işte GTA 5'i çalıştırıyorsun, o işlemciye de bak göz kırptığı için. Orada da şey önde. Çekirdeği fazla olan, biraz da saat hızı yüksek olan tabii.
Hı hı. Saat hızı da evet bir miktar yüksek.
Olabilen daha doğrusu. 1600 önde geliyor ama çok büyük fark da atamıyor. Burada aslında fiyata bakacaksın. 1400 755 lira. 1500X bir üstü 850 lira mesela.
Hı.
Bunu alırsan ne fark eder? Bunun mesela kendi kendine overclock etmesi 200 MHz. Diğerinin 1400'ün 50 MHz. Hani hiç uğraşmayacağım ben nasıl olsa öyle çalışsın diyorsan onun öyle bir potansiyeli var. 1500X'in 3.5 GHz taban hızı var. Yani aslında işte paran yetiyorsa tabii ki 850'yi al, 1500X'i al ama 1400'ü evet çok evet.
İşte Murat ama öyle bir basamaklanmış ki yani 50 lira 100 lira vererek hep bir üste bir üste bir üste çıkabiliyorsun.
Aynen tabii. Çıkabiliyorsun. Aslında kötü bir şey değil bu. Çünkü senin gözün kalıyor aynen öyle.
Ama işte gözün kalıyor.
Ama şeyi de söyleyeceğim. Yani 1400'ü aldım diye de oturup ağlamanın şeyi yok.
<laughs> Yok. Yok, evet.
Çünkü çok büyük bir fark yiyemiyorsun şeyden. 1500X de çünkü 4 çekirdekli. Orada bence hani 1400'ü düşünen adam yani biraz daha fazla vereyim 1500'ü değil de madem fazla verecek 1600 lira düşünse daha iyi olur.
Hı hı.
Onu alamıyorsan 1400'ü alıp geçebilirsin. İşte minimum sistemini kurarsın.
Geçebilirsin, evet.
Orada benim ölçüm şudur. O işlemciyle mesela iki işlemci arasındaki farka mesela bana sorarsan oradaki fiyat performansta bir de şey işlemcisi var orada arada unutuluyor. Ryzen 7'de 1700 var.
Hı hı.
O 1708 çekirdekli işlemci 1450 lira. X değil bu arada şey olan normal düz olan.
Hı hı. Normal düz 1700 olan
O da hiç fena değil baktığında ama bir anda 450 lira fazla vermiş oldun.
yani.
Şimdi benim ölçüm şudur. Aradaki fiyat farkına ben bilgisayarımın bir şeyini daha iyi yapabiliyor muyum? Yapabiliyorsam o zaman şeye düşünüyorum. O yaptığım şeyin faydası mı daha çok yoksa işlemciyi arttırmanın faydası mı daha çok?
Ya mesela oyun hedefinse ekran kartına yatırım yap daha çok yani.
Evet, yani 470'ten 480'e çıkmak benim için oyunda işlemciyi 1400'den 1500'e çıkarmaktan daha iyi bir seçenek.
Daha mantıklı, evet.
Ya da işte ne bileyim SSD'min kapasitesini arttırabilir miyim?
SSD'ye, evet.
Bu tip soruların cevabı evetse mutlaka onları seçerim.
Hı hı.
İşlemcim dursun biraz daha. Çünkü da etkisi yok değil ama bir SSD'nin kapasitesini arttırmak benim için daha önemli. Bunlar dediğim zor kararlar.
Zor kararlar Murat.
Aslında şöyle, kararını şöyle. Sen bütçeni bir belirlesen çok zor olmayacak.
Hı hı.
Diyeceksin ki ya kardeşim benim 1500 liram var, bir kuruş da fazla vermem. Dediğin zaman iş dökülüyor aşağı doğru. Çünkü en iyi ekran kartını alacaksın.
Hı hı.
Daha sonra artan parayla Ryzen'den ne denk geliyor ya da Intel kuruyorsan Intel'den ne denk geliyor onu alacaksın.
Hı hı.
Düşünmeyeceksin çok fazla. Ya da diyeceksin ki ya benim oyunla falan işim yok. Burada mesela entegre ekran kartı yok.
Hı
GPU yok. Intel'de GPU var. O zaman buna bir tane de ekran kartı alacaksın. Onu da düşünmen lazım. İleride gelecek tabii ama şu anda yok. O zaman da ne yapıyorsun? Çekirdeği yüksek olan işlemciye yatırım yapıyorsun. Render vesaire işleriyle uğraşıyorsan.
hı.
Ekran kartında ucuz bir şey alabilirsin. 1030 tanıtmıştık mesela geçen.
Doğru.
Onu al kullan. Ya da işte orada bize işte ekranı harcayınca CUDA devreye giriyor. Ya da işte AMD'nin de tabii Radeon'larında da var muadili.
Hı hı.
Orada ona göre alacaksın. Sonuçta her bütçeye bir tane işlemci var. İster Intel'de olsun, ister Ryzen'de olsun ama Ryzen'in kesinlikle hani şu anda orta modellerde özellikle i5'e karşılık gelenlerinde bir daha çok donanım verme durumu kesinlikle var.
Hı hı. Çekirdek bazında en azından.
Çekirdek bazında evet. Anakartlarda çok büyük bir avantaj sağlamıyor. Anakartlar çünkü dediğim gibi Intel seviyesinde oldukları için onların fiyatları kafa kafaya. Yani oradan çok tasarruf edemezsin.
Hı hı.
Bir de modern dedim ya, DDR4 geldi. Orada da aynı şey, aynı RAM.
Doğru.
Orada da çok bir şey fark etmiyor. Yani sistemlerin fiyatları aşağı yukarı aynı şeye çıkıyor.
Ama şunu söyleyeyim, bu geçmiş zaman içerisinde bir stabilite sorunu olmadığı, BIOS'lar deli gibi çıktı. Hala da çıkmaya devam ediyor.
Hı hı.
Daha çok bellek desteklenecek. Yani eli kulağında bu Haziran'da bir AMD önemli bir BIOS update yapacak.
Tamam.
Gönderecek üreticilere. Onunla beraber desteklenen şeyler artacak. Biz mesela 3000 MHz'de test ediyoruz belleklerimiz. DDR4 3000. 3200'ler vesaireler şu an hani daha seçkin belleklerdeyken biraz daha yayılacaklar.
Hı hı.
Yeni çıktı işlemci normal. Ama ben işte bu sistemi çatır çatır kullanıyorum. Ne bana mısın demiyor.
Yani birkaç ay oldu. Zaten bu ufak tefek işte güncellemeler falan oturdu yerine bayağı.
Sürücüler, mürücüler kurulması falan çok rahat. Hiçbir sıkıntısı yok.
Hı hı.
Güzel. Ben yani Ryzen'i çok beğendim. Şu anda Intel'i de zorluyor işte bir şekilde. Onlar da bir şeyler yapmaya çalışıyorlar.
E yani
Bunun sonucu her zaman bize faydadır.
bize faydası oluyor tüketiciye.
1400 ve 1600 güzel olmuş. 1400 dediğim gibi en ucuz Ryzen'i toplamak isteyen alsın. Kafa o olsun yani.
Hı hı.
Onun dışında 1600'de de ben olsam 1600 lirasını verir. 1600X'e kayarım ama 65 Watt TDP hedefini tutturmak istiyorsan da artık o işlemci şu an piyasada satılıyor.
Evet.
Böyle.
Peki. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.